Herhalde bir şeyler yapar diye düşünüyorum.
İki oğlum var zaten.
Üç. Heh, tabii tabii tabii.
He, bir de bu, tamam, bu oğluma da yaparım. Tamam, ev çok ya.
Ben Uşaklıyım be.
Tabii, tabii. Tabii.
Uşak değil mi?
He.
He? İçinden. Saraycık köyünden.
Saracık köyünden.
He, tanıştırtayım annem. Bak yüksek de benzeriz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Vermişsiniz kızı.
Evet verdik.
Böyle bu millet alıyorlar götürüyorlar.
Alıyorlar götürüyorlar.
Alıyorlar.
Bize sormadan götürdüler.
Sormadılar değil mi?
Sormadılar he.
Kaçtılar mı?
Kaçtılar.
Ne?
Kaçtılar.
Kaçırdılar kızı.
Kaçırdılar. Evet.
Ama düğününü yapıyorlar.
Yaptılar, düğün yaptılar.
Siz iyi ama maşallah e, davete icabet etmişsiniz.
Hı.
Bazı anneler babalar kızları kaçıyorlar.
Hı hı.
Olabilir, insanlık hali işte. Öyle gerekmiş ya da öyle uymuş. Çağırıyorlar bir de düğünlerine. Bazı anneler babalar gitmiyorlar.
Hı.
Kızının en mutlu gününde.
Evet.
Ben sizi tebrik ediyorum. Siz gururunuzu yenmişsiniz. Kızınızı en mutlu gününde yalnız bırakmamışsınız. Vallahi hatta müsaade ederseniz elinizi öpeyim.
Evet bırakmadık. Geldik.
Helal olsun.
Tamam.
Annelik işte, ana evladından geçemiyor. Ağlama. Kaçarken düşünecektin onları. Koydunuz bıraktınız gittiniz el ele tutuşmuşsunuz orada. Bekir abi görmüş sizi.
Bir tane bir evin bir kızıydı, aldılar kaçtılar.
Bir kızı gitti aldılar gittiler.
Doğru. Gerçek.
Annem bir evin bir kızı da olsa, bir evin otuz kızı da olsa bu kızlar
Anne çok ağlattı bunlar. Çekişemiyor. Şoray'ın yanında çekişemiyor. Ben kızın teyzesiyim. Anneyi çok ağlattı bunlar. Aldılar kaçtılar okuldan. Ha, söyleyemiyor.
okuldayken mi kaçtılar?
<laughs> Okuldayken kaçtılar.
He, okuldayken götürdüler. Okuldan. Okuldan götürdüler.
Her şey nasip. He?
Canım verseydiniz siz de.
İstemediler.
İstemediler ya.
İstemeden götürdüler.
Siz de niye istemiyorsunuz ayol?
İstemedi.
İ istemiş işte.
Hayır bir sefer şey bir sefer oğlum bu hemen he dedim bir sefer gelmeyene.
Canım siz de üç kere istesenize.
Ben de vereceğini bilsem üç sefer gidecektim.
Ne?
Vermeyecek baktım. Vermeyecek gittim gel.
Nerede gözünden mi anladın vermeyeceğini?
Anladım, anladım.
Canım sen de ne vermeyecek vermeyecek bakıyorsun öyle.
Ya vereceğiz dedik vereceğiz dedik tamam gitme dedi kız çocuğa.
Ama bazı yerlerde usuldür anneciğim, ben yine aranıza girmiş gibi olmayayım ama böyle kız evi naz evi. On kere de gidilir.
Tamam istedim.
Gelmediler gelmediler bir sefer şey geldiler.
Ay fandım ben de bir oraya bir buraya. Hı, gel. Gel anacığım gel.
İstedim ya, istedim.
Otur yan yana.
En hayırlısı böyleymiş ya. İyi oldu.
Bak bu kızın teyzesi bak hala kızgın, ben sana söyleyeyim.
Kızı, kızıyor kızıyım.
Doğru bir şeydi bizim kızımız da o.
Ha, doğru.
Bir he?
Kaçtığında bu çekişti.
Çekiştik tabii çekiştik.
Çekiştiniz mi?
Çok çekiştik emme.
Çekişti.
Çekiştik.
Ne yaptın? Yaldı mı saçlarını?
Niye çekişmeyelim? Ufaktan aldılar gittiler. Bir şeydi annesini ağlattılar.
Tabii canım, çünkü çocuk yirmi üç yaşında, daha bu bir...
Öyle. Ha? Bak gördük.
Daha, daha bu emzikte mi be?
Emzikte doğru.
yirmi üç. Biberon emiyordu kız bu geçen sene ben.
Öyle.
Sen de yirmi iki yaşına kadar bırakmadın o biberonu be kızım ben.
Görücüle gelmişler, seni çok beğenmişler. Görücüle gelmişler, seni çok beğenmişler.
Barıştınız mı?
Barıştık. Çok mutluyuz. Dünürlerimden çok memnunum.
E herhalde olacak, kızını kaçırmışsın yani.
Evet. Ya, ya olmasın, ben çok memnunum. O benden memnunsa ben ondan memnunum.
Kimin halası oluyorsunuz siz?
Kızın halasıyım ben.
Kızın halası. Kızgın mısınız?
Kızgın değiliz galiba. Bu da akrabam, bu da gelinimiz. Bu dayımın kızı, bu da gelinimiz.
E, dayımın kızı gelinimiz. Bu gelin milletine illa bir iteceğiz, bir süseceğiz yani. Siz teyze...
Ben de onun geliniyim. Ben de onun geliniyim. Bunun geliniyim ben de.
Sen sırtını yaşamışsın, sağlam yere dayamışsın sen sırtını. Ah Bekir abi ah!
Sor bakalım gelinlerden memnun mu? Dört tane gelini var bunun.
Hepsin, hepsinden memnunum.
Memnun mu?
Hiçbirinden bir kötülük görmedim.
Ne göreceksin, dişlerini bile yaptırmışlar maşallah.
Tabii benim yanımda söyle.
Yaptırdılar, yaptırdılar. Allah'ıma çok şükür.
Benim yanımda söyleyemez.
Neyi söyleyemez?
Beni kötüleyemezdir. Ben, tabii gelin.
Senin yanında söyleyeyim. Anam kolay mı senin yanında seni ya? Aşk olsun, aşk olsun.
Ebesine de sor bir memnun mu? Bu esas ebesi kızın. Babaannesi.
Babaanne?
Buyur.
Sen babaanne misin?
He, kardeşimin çocuğu bu.
Kızın babaannesi kim?
Babayım. He. Ben.
Duymuyor mu?
Ebemiz, ebesi sen miydi? O babaanne anlamıyor.
He.
Kızın ebesi sen misin?
He he, ebesi ben.
E duyuyor canım, daha neyini duyacak o? Adın ne adın?
Adım Biraz Yıldırım.
Raziye.
Biraz Yıldırım.
Ra Iraz.
Yıldırım.
Ne güzel isminiz var Iraz anneciğim. Yaş kaç?
Sekizden. Yani sekizene vardım ben.
seksen. Maşallah, maşallah, maşallah.
Ee,
Siz nasıl evlendiniz? Sizin zamanınızda nasıl oluyordu bu kınalar, düğünler?
ee, bizim zamanımızda kına vardı.
Gene var.
Ee,
Bekir abinin karısı yakıyor kınayı.
ee.
Tanıyor mu Bekir abi?
Tanımam mı? Tanıyor.
E, meşhur adam canım yani. Medar iftarımız yani. Ör- örnek insan. Sizin isim annem?
Halime.
Halime. Adınızla çok yaşayın inşallah.
İnşallah.
Sizin de kınanız oldu mu? Kaçarak mı evlendiniz bu kız gibi yoksa?
Ben de kaçtım. Yalan niye söylüyorsun? E, kaçtım. Kaçtık de doğru söyleyecek ya.
Niye kaçtınız?
E gayrı onu sevmedim. Başkasını sevmedim. Onu sevdim. Ne yapalım? <laughs>
Sizi sevmediğiniz birine mi veriyorlardı?
Sevmediğimiz birini veriyorlar. Doğru söyledin işte.
Aldınız bohçanızı.
Tamam.
Dağlara mı?
Dağlara.
Peşinize düştüler mi?
Düştüler.
Yakalayamadılar.
Yakalayamadılar. Kurtulduk.
Çocukluğumda hatırlarım, bir üç gün üç gece kalmışsınız galiba dağda.
Yarım kaldı. E, yok okumuş gibi diyor. Kaldık da kaldık da. Allah gel. Gerçekten düşünüyor göre.
Yaban geyiği avlayıp yaban geyiği yediler. Sonra alıp başını gittiler. Üç sene sonra mı gelmiştiniz siz köye?
Aa, evet, evet. O yalan değil canım, o doğru. Bir sene falan.
E canım küçüğüm ben, nereden hatırlayacağım?
Tamam, üç sene durmadık canım. Bir ay, iki ay geldik dışta durduk.
İki ay sonra köye dönerler. Barıştınız değil mi sonra?
Tamam.
Kızım yalnız değilsin bak, ne teyzeler kaçmışlar etmişler. Kınayı değil mi? Artık ufak ufak kınayı bir yakalım. Nedir efendim kına yakmanın usulü, erkanı?
Kına yakmanın usulü, evet, sağ ele yakılacak.
Sağ ele yakılacak. Avuç içine yakılacak.
Hı hı. Evet, avuç içine yakılacak. Ne diyelim yani bir adettir. Eskiden gelme bir gelenek, görenektir. Bizim geleneğimiz, göreneğimiz her tarafta öyle gerçeği de. Bu Uşak yöresinin genelde kınamız yakılır.
Ele yakılır, saça, yak saça yakılır değil mi kına?
Evele yakılır, evet, saça yakılır, evet.
Bir de şey derler böyle hani cilt rahatsızlıkları falan olunca kınanın iyi geldiği söylenir.
Söylenir, evet, o da söylenir.
Bekir abinin hep böyle göğsünün üstü olduğu gibi kına, kalbi ağrıyormuş.
<laughs> Ha, doğrudur, doğrudur.
Sana aşkından. Kalbi öyle eşim eşim diye.
Evet, o da hep öyle diyorsa eşim eşim diye hep.
Midesine vuracak Allah muhafaza.
Ha, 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 kalbine vurdu zaten. <laughs> Evet.
Aç kızım avcına.
Bismillah.
Yarım.
Çeyrek.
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 Hediyeliğin büyüğü.
Çeyrek bu kadar.
Hediyeliğin büyüğü.
Hediyeliğin büyüğü, yarımlı küçüğü.
Yok. Çeyrekten büyük bu.
Bü Hayır, çeyrek.
Çeyrek çeyrek.
Bizde çeyrek
Çeyrek mi?
Biz çeyrek diyoruz buna.
derler.
Hediyelik var ya bir tane küçük, onun büyüğü.
Bebek altını.
Çeyrek deriz. Bebek altının büyüğü.
Bebek altının büyüğü eki.
Çeyrek deriz.
Sizin hediyelik dediğiniz çeyrek aslında biliyor musunuz?
İşte onu biz bilmiyoruz.
Biz buna diyoruz,
Bu
Biz
bilmiyoruz galiba.
çeyrek de yarım arası bir şey.
bunu diyoruz.
Hı hı.
Evet.
İyi, iyi maşallah.
Yarım diye biz buna deriz.
Bir tane daha iste kız, oldu olacak. Bir tane daha.
Ya çok taktım galiba, yetmiyor bana.
Hı?
Ama çok taktı ya.
Çok ya. Ya onun tamam söz veriyorsun, ona veriyorum ben onu.
Canım sök şuradan da. Kimi oğlanı?
Hepsini ona veriyor.
Hepsini.
Bunu.
Bunu gelinime vereyim.
Ver.
Verin çıkar. Vallahi. Olsun, bir şey olmaz.
Bozulsun.
Ne yapacağım bu yaştan sonra süsü?
Hadi be sen de.
Hiç.
Oh, ne güzel oldu. Al.
Modernlik. Valla böyle kaynana Allah Allah herkese böyle kaynana nasip etsin.
Amin. Amin.
Evlenecek tüm kızları Cenab-ı Zülcelal Hazretleri böyle kaynana eli bol bak bonkör böyle. Siz nesi oluyorsunuz efendim?
Kardeşi.
Gelin hanımın kardeşi.
Evet.
Sadıçlık mı yapıyorsunuz aynı zamanda?
Evet. Hı hı.
Siz evli bekar?
Sadıçlık. Bekarım.
Bekarsınız. Siz de günün birinde kaçırırlarsa Allah muhafaza. Allah korusun.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.